Ohohoho. Bekle. Bekle. Abi mühimmat yemişiz ya. Mermi yok. Abi bitti, bütün mermi yok şu an. Yanıyor hepsi. İndim aşağı.
Mermi de gitti kadar tek mermi.
Aynen öyle.
Ya boş ver ya.
Söylersin abi. Gibi affedersin tank olduğu için tek mermide mühimmat yedik dersiniz. Güzel güzel factionlarını oynasınlar.
Aynen öyle. Boş ver.
Bir sızarım ya ben bunların işine.
Mangası yok.
Burası çok dolu ya. A P C, I F V. Minareye çıkıyorum şu an.
Hala aynı, aynı yerler mi?
Minaredeyim. Ses dinliyorum. Sniper bu da. Pistol mü çekti? Tam alamadım sesi. Duydum bir acaba. Yok, sıkıyor daha uzağa. Sniper düştü.
Tamam yani şu an minarenin şeyin ortasında dolaşan sensin.
Bir dakika, bir dakika.
Bak görüyorum ben seni.
Şu an var ya tam bir teröristim ya. Allah affetsin, yemin ediyorum. Pistolle minareden aşağıdaki adamları vuruyorum. Roket atıyorlar. <laughs> Sen misin o yoksa?
Burası onların hub'ı değil mi?
Bilmiyorum, tov falan var. Hub'ı görmedim şu an. Tekrar çıkıyorum minareye.
Kanka şu an hub'larını vuruyorum değil mi? Doğru mu?
Bekle abi. Abi bir dakika, ben şu an dünyayı kurtarıyor olabilirim. Elimdeki e, sonik bir silahla. <laughs> Ateş ediyorum, sağa sola bakıyorlar. Nerede lan bu falan filan. Minareden hareketlendi sana şey.
Ben senden mühimmat alsam yine buraya çıkar oynarım ha. Aldım birini daha. Hadi kaldır onu. Bir dakika. Bekle. Bandaj yapma. Dur. Öleceksin zaten. Bandaj yapma. İşte bu kadar. Abi bana bir yanaşsana. Bir minareden inip mermi alayım ben. <laughs> Bir şey söylesene. Bir şey söylesene. Bizim adam minarede adam vuruyor de. <laughs> Bir yanaştı minareyi mühimmat alsın. Abi mermim kalmadı artık. İnip bıçak çektim yani düşün.
Neyse sen yerlerini
Abi hepsini görüyorum, mermim kalmadı ki.
yerlerini spotla.
Çok yaşamam ama yapacak bir şeyim yok ya.
Bana geliyorum bekle.
Son anda yedim ya. <laughs> Sadece mühimmata ihtiyacım vardı ya. O halde bile yeterdim yani herkese. Yani sniper öldürdüm, adam info bile vermemiş, adam çıktı burada falan diye.
Hayır. Bizimkiler de bana sıkıyor.
Burada bir zırhlı sesi var.
Tankları.
Geçti beni. Dinlenip koşacağım minareye. Yakalanmazsam yok edeceğim. S K S ile geldim çünkü. Görme, görme. Dur, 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 dur. Abi dur. Hayır, hayır, hayır. Götünde mi gözün var tank?
Düştün mü ya?
Bir dakika abi. Çıktı minare. Umarım boştur. Çok hızlı çıkıyorum çünkü temkinsiz. Sniper varmış. Ohohoho. Adam fuck işareti yaparak ölmüş burada. Ananı s-
Var. Gelen var mı hala?
Vurma lan. Ay s**eyim mekanik gibi ya. Abi biz tank squad'ıydık değil mi ya, pardon. <laughs>
Evet. Adamlar bana diyor ki niye tankı almadınız gitmeniz başkası kullanıyor diyor. Ya dedim aldılar götürdü ne yapayım diyorum. Ya haklılar.
Abi yani kusura bakma da tek mermiyle mühimmat deyip full mermisi yok olan bir tankla da yani.
Evet. Çok boktan bir silah zaten böyle.
Abi yani kaç tane, belki abartsa on tane delici, on tane patlayıcı.
Bir anda yok oldu yani. Ne anladım o işte.
Hani gel savunmaya alalım gel.
Geliyorum. Zaten burada bir şey kalmadı.
Orada bir şey kalmadı. Adam, adamlar ata oynuyor artık.
Oğlum bu minareler sayesinde aldık lan bu kadar.
He.
Haberleri yok kimsenin işte. Ne yaptın lan öyle? Kendi ayağına mı sıktın koşarken, bana mı öyle geldi? Birader beni de bir götürsene koştura koştura. Uçak savar mı kullanacaksın orada?
Aynen.
Tamamdır, beni beni burada azalt. Bir yerde köşede.
Adamın almaları normalde.
Yo alsınlar canım. Kalmasın zaten. Ama ne yapalım yani, ölemedik. Tank beklerken de güzel bir spot bulduk yani. Tank yanıyor abi. Mühimmat falan yanmış. Muhtemelen ondan bırakmışlar.
Şuradan, şuradan mı oynasak?
Oynarız yola çıkmadan.
Ha, şu altından geçelim, sağdan çıkalım direkt.
Tamamdır.
Şimdi bunu nereden vurmam lazım? Dur. Önünü çevir, tankı çevir. Önünü buraya çevir.
Çok güzel.
Tek, tek yedi galiba.
Öbür yolun arkasına geçeceğim. Yolda durmayacağım. Yoldan aşağı vereceğim kafamı. Çıkarma.
Onu görmüyorum hiçbir şey.
Soluna bak abi. Aşağı düşüyor.
Gökyüzündeyim.
Aha, çok büyük bir yerden atladık da. Aşağı ineceğim, döneceğim kafamı.
Onu niye burada durduk?
Abi yanlarız adamlar diye.
Şşş, oradakiler bizimkiler galiba. Onlar bizimkiler.
Hayır hayır. Buradan geçen önümüzden geçecek ya mecburen. Hep yandan vuracaksın. Hiçbir şey yok.
Abi atma atma. Ya Allah'ım yarabbim ya.
Kim o ya?
Salak. Bizim adam bize A T atıyor ya. O. O, o bizim adam hangi salaktı bize şey yapıyor ya, A T atıyor.
Ağzına sağlık. <laughs>